Bilerek harama götürecek şekilde evliliği zorlaştırmak şer'an haramdır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Zira Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirmiş olduğu dinde Allah Teala'nın insan projesi tabiri caizse evlilik üzerinden oluşuyor. Allah Teala Hazreti Adem Efendimiz'i yaratmakla kalmamış, Hazreti Havva Validemizi de yaratmıştır kendisiyle beraber. Ve bu dünyada insanca kalabilmek veya yabancı olduğu, belki de kovulmuş olduğu yerde sakince kalabilmek, sükunete erebilmenin tek yolu karşı cinsler arasındaki ülfet ve muhabbet anlamındaki evliliktir. İnsanın dünya üzerinde eşinden daha rahat sekinete ulaşabileceği başka bir yaratık yoktur. Bu münasebetle tam bir insaniyet projesidir. Bu cihetle İslam dini çok ayrı bir ehemmiyet vermiştir. Tabii ki dinde mehirle ilgili herhangi bir sınırlandırma yoktur. Hazreti Ömer Efendimiz bir dönem evliliklerin kolaylaştırılması anlamında bir sınırlama getirmek istemiştir. Ancak sonrasında kantarlar dolusu altınlar ifadesinin geçtiği ayeti göstererek bir yaşlı kadının ifadesiyle o hükmünden vazgeçmek durumunda kalmıştır. Belki keskin anlamda bir sınır getirebilmek şer'i anlamda zorunluluk cihetiyle belki düşünülemeyebilir. Doğru. Diğer taraftan mehir zorunludur. Mehir belirlenmese dahi şeriatın zorunlu olarak belirlenmesi şartını getirdiği önemli garanti unsurlarından biridir. Kadının muhafazasıyla alakalı. Kadının kendisini güvence alması zorunlu söz konusudur. Bu cihetlerin tümü evet. Ancak diğer taraftan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en hayırlı kadın, mehri en kolay olan kadındır diye ifade etmiştir. Evliliğin kolaylaştırılmasıyla alakalı çok keskin ifadeler kullanmıştır. Uygun aday çıkınca kızın evlendirilmemesinin büyük bir fitneye ve yeryüzünde fesada sebebiyet verdiğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam büyük bir tehditle ifade etmiştir. Diğer taraftan evlilikle alakalı özellikle erkeğe taalluk eden aday ararkenki şartlarıyla ilgili ısrarla ahlak ve dindarlığa yönlendirmiştir. Bütün bunların çerçevesinde değerlendirdiğinizde madem ki evlilik insanın kovulmuş olduğu, sürgün olduğu dünyada muhafazasıyla alakalı tek ana yer. Ve madem evlilik üzerinden sükunete erebiliyor, bunu hızlı bir şekilde yerleştirmek gerekiyor, genişletmek gerekiyor. Diğer taraftan yaşadığımız çağ ve coğrafyayı düşündüğünüzde fitne ve fesatın ahir zamanda olması münasebetiyle bu kadar yaygınlaşmış olduğu dönemde tabiri caizse can simididir. Evlilik tam bir can simididir. Çok erken yaştan itibaren, cinsellikle alakalı ihtiyaç olabileceği yaştan itibaren evlendirmek zorunludur. Kesinlikle. Ne kızlar ne erkekler bu hususta Ebeveynden kaynaklı zorlaştırmalara asla boyun eğmemeli. Onları, evet onları dinlemeyin demeyeceğim ama onları ikna etmeli. Ebeveynini evliliği kolaylaştırmakla alakalı ikna etmeli, zorlamalı. Dinlememeli demek istemiyorum. Ancak ikna etmeli. Gerek kızlar evliliğin mehir benzeri şeylerle ve hiç belki mevzu bahis bile olmaması gereken eşyalarla zorlaştırılmasıyla alakalı. Kadınlar bunu kabul etmesin, kızlar. Erkekler de aile ve kendilerinin dindarlık ve ahlak dışındaki şartlar, özellikleri, standartları yükselterek yanlış adaylara yönelmek sebebiyle evlenmemek ve yanlış adaylara yönelmek gibi bir husustan kaçınmalılar. Ebeveynlere, kendilerine ve ebeveynlere bu hususta çeki düzen vermelidir. Bu iş daha çok gençlerde bitiyor. Evet, gençler ebeveynlerini evliliği kolaylaştırma, adaylarda sünnet ölçüsüne göre hareket etme noktasında hizaya getirmelidir. Bu olursa Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisinin tersine, mefhum muhalifinden bileceğiz ki o zaman tam bir düzen oluşur. Olmazsa tam bir fitne ve fesat oluşur.